Herkese merhaba. Serenay Sarıkaya ve Burak Deniz'in başrollerini paylaştığı Şahmaran dizisinin ilk tanıtımı yayınlandı. Dizinin konusu ise şu şekilde. Şahsu annesini kaybettikten sonra büyük babasıyla yüzleşmek için Adana'ya gider. Ancak burada kendini Mar adı verilen sıra dışı bir topluluğun ortasında bulur. Şahmaran efsanesine inanan Mar ırkı seçilen kızın Şahsu olduğunu düşünmektedir ve onun gelişiyle tarihi kehanetin gerçekleşmesini beklemektedirler. Her şeyden habersiz olan Şahsu ise Mar topluluğunun yol göstericisi Maran ile aralarındaki çekime karşı koyamaz ve ona aşık olur. Şahsu onu bekleyen bu tehlikeli yolda hem kendini hem de aşkın gücünü keşfedecektir. Dizide yer alan oyuncular Mustafa Uğurlu, Mahir Günsiray, Mert Ramazan Demir, Ebru Özkan gibi başarılı isimleri buluşturan dizi Adana'da çekildi. Merakla beklenen dizi yirmi Ocak'ta Netflix'te sizlerle olacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.